Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa dibine vurduğum ürünler diye bir video çekiyorum. Project Pan izliyorsanız bilirsiniz, Project Pan'ciler hepsi de değil ama böyle Products I've Hit Pan On tarzı, işte dibine vurduğum ürünler tarzı videolar çekiyorlar. Ben daha önce hiç çekmedim. O yüzden bilmiyorum, çekmek istedim. Çünkü böyle videoları izlemeyi seviyorum tabii ki de. Ürün kategorisi kısıtlı oluyor. Atıyorum parlatıcının dibine vuramazsınız. Rujun dibine vuramazsınız. Daha böyle allık, pudra tarzı ürünler oluyor. Ama yine de böyle bilmiyorum, insanlar en çok neyi kullanıyor, ne kadar kullanıyor, bir paletteki hangi rengi daha çok kullanıyor, bunları görmek benim hoşuma gidiyor. Project Pan sevenleriniz de olduğu için aralarınızda biliyorum. Sizin de belki görmek hoşunuza gider diye çekmek istedim. Aynadan bademi görüyor musunuz? Çok tatlı. Sizinle şu an 8 ürün paylaşacağım. İçinde palet tarzı şeyler de var aslında. O yüzden hani 8'den fazla olanlar da var. Açıkçası daha fazla olacağını düşünmüştüm ama belki bilmiyorum, eskiden olan ürünlerim de vardı da hani artık şu an hani koleksiyonumda olmayan ama bir ara vurduğum ürünler vardır ama şu an koleksiyonuma baktığımda sadece hani 8 tane üründe o metali <laughs> görüyorum. İlkinden başlayalım isterseniz. Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ı. Bunda bence bayağı büyük bir dip var, fark ediyorsanız. Bunda zaten bende bir tane daha vardı ve hani yıllar önce bir Project Pan'e koymuştum. Dibine vurdum ve sonra da bitirdim. Bunu da hatta bu sene ilk başlattığım Project Pan'e koymuş muydum? Galiba koymuştum bitirmek istiyorum diye ve sonra hani o Project Pan'i yapmayı bıraktım falan filan. Bunu kullanırken bu bronzer'ı birden dibine vurdum ve böyle bir şey oldum. İşte evet, seviyorum, kullanıyorum. O dibi görmek böyle bir tatmin ediyor. Yani değiyor kullanmama. Project Pan'ciler anlayacak. Bronzer'ı zaten hepimiz <laughs> biliyoruz, seviyoruz. Muhteşem bir bronzer. Dibine vurduğuma şaşırmadım. Kesin bitireceğim. Tekrar alacağım. Tekrar dibine vuracağım. Güzel. Seviyorum. Şimdi sizle 4 tane aydınlatıcı paylaşacağım ve hani açıkçası şaşırdım aydınlatıcı 4 tane dibine vurmama ama ilkini paylaşıyorum. Bu MAC'in Yellow Topaz isimli aydınlatıcısı. Evet, farkındayım, krem bir ürün olduğu için dibine vurmak zaten daha kolay oluyor. Ama ne bileyim, başka krem aydınlatıcılarım da var ve hani onların değil de bunun dibine vurmuşum. Şey fark ettim, açık tenli olduğum için böyle her altın rengi ya da şampanyamsı olan aydınlatıcı bana olmuyor, koyu kalabiliyor. Ve bunun rengi bu maalesef sınırlı sayıda bir üretimde ama eminim ki yani MAC'de ya da başka markalarda buna benzer çok aydınlatıcı bulabilirim.
Ve bunun rengi cildime çok güzel oluyordu. Yansam da yanmasam da hiçbir zaman koyu ya da açık durmuyordu. Krem olduğu için kullanması kolay. O yüzden hani ne zaman böyle bu tarz şampanya ya da altın rengi tarzı bir aydınlatıcı istesem hep bunu kullanıyorum. O yüzden dibine vurduğuma şaşırmadım. Dediğim gibi zaten krem ürün olduğu için kullanması da kolay ve bu yakında bitecek. Bitecek. Bitince ne yapacağım bilmiyorum. Krem değil farkındayım ama şeyi alabilirim diye düşündüm. Mary-Lou Manizer. Yılların aydınlatıcısı. Çünkü rengi çok güzel ve bana çok güzel oluyor. Yani koyu olmuyor. O yüzden onu tekrar almayı düşünüyorum. Artık maalesef ülkemizde <laughs> olmayan bir ürün. Sleek artık kırılmış bile. Solstice aydınlatıcı paleti vardı. <laughs> Hatırlar mısınız bilmiyorum. Kırık zaten gördüğünüz gibi. Burada krem bir aydınlatıcı vardı. Gördüğünüz gibi bunun dibine vurdum ve hani kenarlarını, köşelerini temizledim her santimini. Ve şu iki renginde de bayağı büyük bir dip var. Ne kadar kullandığımı görebiliyorsunuz zaten. Bunda henüz yok ama bunlar da olduğu için bunda da bir gün olmasını isterim. Böyle tam bam suratınıza çarpan highlighterlardan. <laughs> Ve dediğim gibi renkleri bana çok güzel oluyor. Hiçbir zaman koyu durmuyor. O yüzden bunları kullanmayı çok seviyorum. Ve bitince ağlayacağım. İki tane daha aydınlatıcım kaldı ve şunu fark ettim ki özür dileyerek bu ikisi de Türkiye'de yok. Şey olduğunun farkındayım kanalımda. Hani böyle atıyorum bir tane paylaşıyorum. Bir tanelerin yarısı Amerika'dan falan ama hani sürekli de orada bulunduğum için bir zamanlar <laughs> şu an o kadar çok değil. Hani tabii ki de oradan aldığımda bir sürü ürün var ve hatta bazen benden makyaj istiyorsunuz görüyorum. Ama mesela o gün makyajımda kullandığım paleti Amerika'dan aldım ve Türkiye'de yok. Hani o yüzden çekmek falan da istemiyorum. Ve hani açıkçası bu videoyu yaparken biraz tereddütlüyüm bile. Çünkü şu anda da göstereceğim dediğim gibi aydınlatıcılar hani Türkiye'de yok ama hani yine de paylaşmak istedim. Hani hepimiz seviyoruz <laughs> diye. Bu Laura Geller'ın Peach Glow Baked Highlighter'ı. Bu benim hayattaki en sevdiğim highlighter'lardan. Bu Sleek'ten bile daha çok seviyorum. Bu MAC'ten de daha çok seviyorum. Bir kere pembesi muhteşem bir pembe. Ne böyle çok böyle buzlu soğuk ne de böyle çok yani tam bana göre bir pembe. Dibine bayağı vurdum zaten görüyorsunuz. Muhteşem bir highlighter. Zaten dibine vurduktan sonra kullanmayı bıraktım. Aman bitmesin çünkü bunu Amerika'dan almıştım falan diye. Ama artık o mentalitede değilim. Bitsin, kullanayım, gerçekten dibini göreyim. Bu kadar büyük bir metal bile görmek beni çok mutlu ediyor.
Bu ürüne aşığım. Ve yeni koyduğum Project Pan'imde olan bir ürün. Bu ColourPop'un şu mavi aydınlatıcısı. Hafif kırıklıklar var, farkındayım ama kırıklar olmadan önce de şurada ortada bir metal var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Dökmek de istemiyorum çok. Bu highlighter'ı da çok seviyorum ama Türkiye'de yok. O yüzden çok üstünde konuşmak da istemiyorum ama yapısı güzel, rengi güzel ve hani hafif krem bir ürün olduğu için dibine vurması da bir tık kolay ve bu seneki Project Pan'de koyduğum için bence metalini bayağı genişletirim diye düşünüyorum. Far paletlerinden gidelim. <laughs> Tamam, bu Türkiye'de var. Bu far paletini zaten daha önce kanalımda çok konuştum. Ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. NYX'in Brights far paleti, açmam gerekirse. Sadece bir tane metalim var ve görüyorsunuz ki pembe. Benim gerçekten böyle renkli makyaj yapmak istediğimde en kullanmayı sevdiğim renkler pembe ve mavi. Mavide şu an dip yok ama çok böyle içeri göçmüşlük var. Oradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Onda da yakında bir metal görmeyi umuyorum. Şu mavide de bayağı içine göçmüşlük var. Bunda da yakında bir metal görmeyi umuyorum. Onun dışında şunun ve şunun köşesi kırılmıştı. O yüzden onları saymıyoruz. Ama pembeyi gerçekten dibine kadar kullandım. Bu pembeyi çok seviyorum. Pigmenti çok güzel. Tonu çok güzel bir pembe. Hafif bubblegum pembesi. Ve renkli makyajlar yaptığımda da elim hep bu palete gidiyor. Dediğim gibi eminim yeni metallerimiz yakında çıkacak. Öyle olursa böyle ikinci part 2 çekebilirim yine. Yeni dibine vurduğum ürünler tarzı. Umarım o zaman daha da dibine vurmuş olurum. Hatta bazı ürünlerimin. Ama şu an için bir metalimiz var burada. Yine bir far paleti. Bu da <laughs> Türkiye'de var, yaşasın. Revolution'ın Chilled Far paleti. Bundan da bir dakika, hemen <laughs> heyecanlanmayın. Bu kırıldı. O yüzden onu da dibine vurmadım. Hangisini Lara dibine vurdun diye görmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Demin size aynayla çok mu yansıttım bilmiyorum. Ama şu metal rengimiz var ya, böyle pigment falan. Şurada bir dip var. Görebiliyor musunuz? Hafif krem gibi bir pigment. Bildiğimiz böyle diğer tozlar gibi değil. O yüzden ne yalan söyleyeyim, dibine vurması bir tık daha kolaydı. Daha böyle jelimsi mi denir bilmiyorum ama böyle egzantrik bir şeyler istediğimde hani elim hep de buna gitti. Çünkü çok kolay. Hadi hemen göstereyim hatta. Şurada görebilirsiniz. Sürmesi çok güzel. O yüzden elim hep ona gitti. Yani ayrı bir pigment alıp, hani bildiğimiz pigment alıp Gözüme pat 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 yapıp bütün suratıma dökülmesindense bunu kullanıyorum. Bu da biraz dökülebiliyor ama en azından kullanımı ve ulaşımı da daha kolay. Son ürünümüze geliyoruz. Bu galiba artık yok. Bilmiyorum. MAC Online'da görmedim ve şaşırdım. Bu MAC'in jel eyeliner'ı Fluid Line diye geçiyor. Silver Stroked renginde. Şimdi bunda da ilk baktığınızda dip göremiyor <laughs> olabilirsiniz. Ama en derinlerde, tam ortada değil de hafif şu taraftan baktığınızda camın diğer aydınlık tarafını ben görebiliyorum. Oradan sizin görebileceğinizi sanmıyorum. Ama bunu inanılmaz kullandım. MAC'in bu fluid liner'larını çok seviyorum. Bu da böyle hani jel eyeliner'dan ziyade daha böyle krem far gibi. Hatta ben bunu zaten krem far olarak da kullanıyorum. Far bazı olarak da, eyeliner olarak da kullandığım oluyor. Ya da ne bileyim suratıma böyle boya <laughs> olarak falan da kullandığım oluyor. Çünkü kullanımı çok kolay. Bunun bende başka renkleri de var. Daha 4 tane daha var ve hani onlardan hiç dibine vurmadım. Ama bir önceki videomu izlediyseniz o da makyaj koleksiyonumu temizliyorumdu. Orada siyah rengi de vardı ve siyah renginin de bayağı dibi vardı. Zaten o benim ikinci siyahımda, öncesininkini bitirmiştim. O yüzden hani bunları genel olarak seviyorum. Ama dediğim gibi o hani artık aramızda olmadığı için onu paylaşmıyorum. Ama hem siyahının hem de bunun dibine vurmuş oldum. Ve dibine vurduğum ürünler bu kadardı. Açıkçası pudra falan olmamasına şaşırmadım. Çünkü kendime yeni geçmiş zamanda sıkıştırılmış pudra aldım. Onun dışında toz pudra kullanıyordum. Ama allık olmamasına bayağı şaşırdım diyebilirim. Çünkü allık kullanmayı inanılmaz seviyorum ve hani bol bol da kullanıyorum. Elimi korkak alıştırmam asla allığa gelince. Ama allık çok sevdiğim için değiştirmeyi de çok seviyorum. Bir gün onu, bir gün onu, bir gün onu. Hani mesela atıyorum buna bir dönem sırf bunu kullanıyordum. Obsesiftim ama hani allıklarda öyle bir bağlılığım yok. Hani o gün ne istersem onu kullanıyorum. O yüzden de biraz dibine vurduğum allık yok ve bence hani allıkların dibine vurmak zaten atıyorum şu bronzer'a göre daha kolay. Daha fazla far olmamasına çok şaşırmadım ama hani biraz daha olabilirdi. Yani çünkü çok far paletim var ve gerçekten sadece 2 tane mi metalim var diye bir düşündürdü bu beni. O zaman niye bu kadar far paletim var? O zaman o kadar da kullanmıyorum. O zaman bir tane daha mı makyaj koleksiyonumu temizliyorum videosumu çeksem diye düşünmedim. Değil yani. O zaman farları, paletlerimin yarısını vereyim.
Artık biraz metal görmek istiyorum. Kendime küçük bir hatırlatma. Lara, buraları izliyorsan artık daha biraz bir şeyler görelim senden. Öyle yani, ama genel olarak ürünlerimiz bu şekilde. Dediğim gibi daha metaline ileriki dönemlerde vurduğum ürünler olursa bu videodan bir tane daha çekebilirim. Hani vurdukça çekebileceğim bir video olabilir. Yeni metallerimiz koleksiyonumuza eklendikçe. Onun dışında umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ilk defa çektim. Ne düşünürsünüz bu video hakkında bilemiyorum. Ama beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.